Merhabalar canımcımlar. Bu videoda konumuz henüz belli değil. Çünkü daha spesifik bir konu oluşturmadım. Bu konuyu oluşturduğum zaman videoya devam edeceğiz. Sadece şu anda giriş çekiyorum. Bu kadar. Merhabalar, güle güle. Videonun büyük ihtimalle bu kısmından sonrası sizin için yaklaşık bir saniye sonra falan olacak ama benim için uzun bir süre geçirmiş olabilir. Evet, böyle. Sizin videonun başını izlemenizin üzerine büyük ihtimalle bir 2-3 gün kadar geçti. Bu 2-3 günlük süreçte video fikri düşündüm. Girişi ve bitirişi çekmiştim zaten. Yani girişte gördüğünüz üstümdeki tişörtü en sonda da göreceksiniz. Çünkü bitirişi öyle yapacağım. Ne diyeceğimi unuttum. Her neyse. Şöyle bir şey var. Bu 2-3 günlük süreçte evde değildim, arkadaşlarımla falandım. Bununla ilgili planlar yaptım. Şu anda sizin için kafamda birçok video fikriyle beraberim. Büyük ihtimalle hepsi bu videodan sonra arda arda gelecek videolar olacak. Yaklaşık 1-2 hafta arayla hepsi gelecektir. Yani öyle düşünüyorum. Umarım öyle olur. Bu videodan öyle bir konu falan beklemeyin bu arada. Hani tabii ki bir konumuz olacak. Bu videoda size tabii ki bir şeyler anlatacağım. Ama bu şeyler tam olarak birazdan vereceğim örnek minimalinde olacak. Şimdi örneğe geçelim hemen. Örnek tam olarak şu. Ben 9. sınıftayken sürekli saçma sapan hikayeler anlatırdım. Saçma sapan sözler söylerdim. Tabii ki bu bana göre saçma sapan olan şeyler değildi. Mesela bir şairin sözünden alıntı yapardım gibi şeyler olurdu. Belki bu videoda size şiir falan da okuyabilirim çünkü çok her şey doğaçlama gelişecek. Her neyse. 9. sınıftayken ben bunları yaptığımda bana sürekli boş yapma diye tepki gelirdi. Bu videonun başlığı büyük ihtimalle nasıl boş yapıyorum gibi bir şey olabilir. Emin değilim, o konulara sonradan gelebiliriz. Karar verilmedi. Karar merci kim? O da benim. Değil mi? Sonuç olarak her neyse. Evet, bu kadar. Videonun özeti bu. Videonun konusu bu. Peki bu video niye daha fazla uzasın, değil mi? Burada bitirmek varken neden bu videoyu uzatıyorum? Saçma. Random bullshit go. Şu anda Derviş'in bir ablasının evindeyiz. Öyle bir şey var ve ışık güzeldi, ortam güzeldi. Dedik ki neden? Because why not?
Aynen. Because why not?
Zaten video içeriği çıkartmam gerekiyor çünkü artık YouTube'dan para <laughs> kazanmam gerekiyor, tamam mı?
Evet.
Böyle bir şey olması lazım. O yüzden lütfen abone olun. Çünkü abone olup beğenmezseniz ben para kazanamam. Para kazanamazsam yeni video içerikleri çıkartamam. Ve kediler çok garip canlılar. Az önce kendi sırtını yalamaya çalışırken boynunu kırıyordu az daha bu. Öyle bir şeyler yaptı.
Ya bazen böyle şeyler oluyor. Dün buluşmaya gittim ya işte.
Hı hı.
Dün kuzenimin doğum günüydü. Bu bilgiden size ne ama.
Dün de bu arada 25 Haziran oluyor, evet.
25 Haziran.
Bunlar video izlerken daha farklı bir tarih olabilir ya.
Evet. Evet. Yani tabii yani az çok onu şey yapacaklar. Büyük ihtimalle onlar videoyu ta Temmuz'da izleyecekler. Öyle bir şey var.
Olabilir.
Bunun zaten Hacı'yla takılacağız daha. Hacı 4'ünde gidiyor. Biz birinde Eskişehir'e gidiyoruz. Bu video Eskişehir videosundan daha sonra gelirse şaşırmayın. Şu anda gelecekten bize haber veriyor olabilirsiniz. Yani biz Eskişehir'e gitmedik. Ama siz şu anda Eskişehir'e gittiğimizi biliyorsunuz ve ondan sonra bu videoyu izliyorsunuz. Öyle bir şey de olabilir.
Evet. Şu an biz ne yaptığımızı bilmiyoruz. Siz daha çok biliyorsunuz.
<laughs> Evet. <laughs> Ne yaptığımızı, ne yaşadığımızı biliyor olabilirsiniz şu an.
Evet. Garip bir durum. Video çekmek böyle bir şey sanırım.
<laughs> Video çekerken ilk defa yaşadım bunu. Ya vlog gibi videolar çekmiyorum normalde. Hani daha kameranın karşısına geçip de çektiğim videoların sayısı da çok az.
Evet.
Niye böyle ben de bilmiyorum. Çünkü yeterli ekipmanım yok. Bundan dolayı da olabilir. Ha, neyse çok da önemli bir şey değil, değil mi bu?
Ama YouTube'dan para kazanmaya başlarsak, arkadaşlar abone olursa yeterli para olmaya başlayabilir bence, değil mi? Bu yüzden arkadaşlar tekrar söylüyoruz, abone olmayı unutmayın.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Her 2 dakikada bir kedi sakın.
Kedi, kedi gel buraya. Oy.
Evet. Evet, hikayeyi anlatayım değil mi? İşte beni Fırat Albayram'a çok benzetiyorlar.
Evet.
Hikayenin özeti bu.
Gözleriniz benziyor. İkinizin de gözleri yok.
Evet. Surat yapısı olarak da benziyoruz aslında. Ve onun da bıyıklarının yapısı benim bıyıklarımın yapısı gibi. Ve geçen gün bir arkadaşımla şey konuştum. Fırat Albayram var bir tek adam gibi adam, doğru düzgün seven falan demişti. Ben de dedim ki niye öyle dedin ki şimdi, Fırat da yavşaktı zaten. Ceyda'yla tanışınca öyle oldu. Sorun kızlarda.
Hayda. Şimdi sen çok büyük bir top attın.
Ya.
Arkadaşlar ben öyle bir şey düşünmüyorum. Siz fazla linçleyebilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Ben asla öyle bir düşünceye sahip değilim.
Ben gayet böyle bir düşünceye sahibim. Bak Fırat Albayram yavşak adamın tekiymiş mesela, değil mi? Ceyda'yla tanıştıktan sonra gayet evine yurduna bağlı, kalpli, gayet sevgi dolu bir adam olmuş.
Evet.
Demek ki siz kızlar Ceyda gibi olabilirseniz biz erkekler de Fırat gibi olabileceğiz.
Yani şimdi daha mantıklı gelmeye başladı böyle açıklamak. Neden olmasın? Doğru kız, doğru erkektir.
Bak Derviş'i bile kendi tarafıma çektiysem normalde bu adam bütün kadınlarla haklı bulan, bütün kadınlarla ortak noktalara sahip olan bir adam. <laughs>
<laughs> Abi bütün kadınlar mı haklı ya?
Evet İlkan, bütün kadınlar haklı mı?
<laughs> Koyarsın, koyarsın bunu böyle.
Tanıdığımız bütün kadınlarla aynı fikirdesin. O eğer telif hakları dolayısıyla olmazsa o kısma şeyi de koyacağım. Evet.
Eklersiniz o sahne.
Gibi'nin bu sahnesini telif hakları olmazsa onu da.
Bir şey olmaz yani. Maksat abone kalın. <laughs>
Bütün kadınlarla aynı fikirdesin ya.
Abi kadınlar haklıysa aynı fikirdeyim. Ne yapayım?
Bütün kadınlar nasıl haklı oğlum? Bu nasıl bir tesadüf? Sen karşılaştığımız bütün kadınlarla aynı fikirdesin ya.
E abi demek ki kıymetli kadınlarla karşılaşıyoruz yani.
Evet işte bütün tuşlara basarak bölüm geçmeye çalışıyoruz diyebilirim.
Bence ikimizin de olduğu bir hikaye anlatalım. İkimiz de birden atlayalım. Var mı 9'dan öyle bir hikaye? Hazır.
Hazır hikaye.
9. sınıf. Yani 9. sınıf kendi hikaye demişken anılarımızdan bahsedebiliriz bence.
Aa evet, diğer videoya geçirebilirim bunu.
Yo, direkt buraya koyabilirsin sohbet videosu gibi.
Olabilir. Ama hani şey bunun...
<laughs> Video o kadar belli değil ki. <laughs>
Evet, şu anda o kadar belirsiz videolar var ki elimizde. Ya bunu büyük ihtimalle o geçen sana izlettiğim video. Videonun hazırladığım bir video var. Boş, nasıl boş yapıyorum gibi bir video. Eğer şu anda bu video o videoysa ve onu izliyorsanız bunları koymayacağım. <laughs> Ama olsun.
Aradan koparıp atıyor değil mi?
<laughs> Aynen.
Bir yer yok böyle.
Bu kısımlar olmayacak ama olsun. Neyse, her neyse. Buraları attım diyelim. Farz edelim ki attım. Atmadıysam da izleyin. Neyiniz var yani?
Yani.
Buraya benim gereksiz boş yapmamı izlemeye geldiniz sonuç olarak. Evet. Şimdi hikaye bulacağız ve bir hikaye anlatacağız. Ama o hikaye ne olacak? 9 olabilir, 10 olabilir, 11 değil, 12 de.
Hangi? Evet. Onda da aynı sınıfta değil ki o yüzden.
Aynı sınıfta olmamıza gerek yoktu ki. Onda da saçma sapan.
9'a dair hatırladığım en güzel şeyler bu arada. Öğle arasında oturup sırada yemek yememiz.
Evet. Biz bir bütün ekmek yiyorduk. Bunun bakmayın zargana olduğuna hala.
Peki. Hayvan gibi yiyordum o zaman.
Evet. Hala hayvan gibi yiyor ama bir türlü kilo alamıyor. En büyük sorunlarından biri bu.
Yani.
Biz oturuyoruz, beraber yemek yiyoruz. Dervişin alması gereken kalorileri de ben alıyorum. Öyle ufak bir sorunumuz var. Ben geçen gün tartıldım. 81 kiloyum şu anda.
Ben de 60 kiloyum.
Al işte mesela. Bu adamla beraber aynı yemeği yiyoruz. Sonra ben kilo alıyorum. Bu zayıflıyor.
Arkadaşlar metabolik durumlar. Eğer ne olduğunu öğrenirsem kesinlikle sizinle paylaşacağım. Bunun için benim kanalıma da abone olun. <laughs>
<laughs>
Şaka, benim kanalımda böyle içerikler yok. Ben arada bir canım sıkılınca şarkı söyleyip onları atıyorum.
Evet.
Ama tabii isterseniz kulağınızın kanamasını fazla koyar buralara bir yerlere.
Şeye koyarız. Sona eklerim.
Ya buraya koy ki güzel olsun. Ya şeye koy, iyi anahtar şeye koy.
Buraya koyamıyorsun. Ha, burada iyi anahtar şeklinde koyarım.
Evet, şu taraftan. Şu taraf.
Evet, bu taraf.
Ha, bu taraftan çıkacak arkadaşlar. Siz oradan gidip benim şahane olmayan
<laughs> Sen de bu kadar prim kasma be adam. Bana prim kasması yetmedi, bir de kendine prim kasıyor.
kardeşim bizde böyle, senin hafızan benimkinden daha çok.
Sen hikaye diyordun hadi be.
Hikaye.
Aklıma gelen en fazla yemek yemek.
Aynen. O çok iyi ortamda ama ya. Böyle sırada oturuyoruz böyle.
Bu şey,
Açıyoruz ekmekleri, herkes bizi izliyor. Hayvan gibi yiyorduk. <laughs>
senin ağzından yemeği dökmenin üstüne benim yememi anlatabilirim.
Aa, Şimdi <laughs> evet.
<laughs> İğrenç bir hikaye ama.
Şimdi biz yemek yerken ekmek kırıntıları falan sıraya dökülüyor. En son böyle sıyırıp ekmek kırıntılarını falan da yiyorduk. Bir gün arkadaşlar başkaları da vardı. İşte sıranın başındalar. Biz yemek yiyoruz. Onlar da bizi sohbet ediyor işte o sırada. Ben de konuşurken ağzımdan bir parça fırladı. Affedersiniz, yemek yiyorsanız kusmayın lütfen.
Sanmıyorum beni izlerken yemek yiyeceklerini. Ama neyse.
<laughs>
<laughs> Çünkü her an bir iğrençlik yapabilme potansiyelim var.
Aynen. Aynen. Ondan sonra ben de sesimi çıkarmadım. Yani ağzımdan bir şey fırlamış. İnsanlara aa ağzımdan bir şey fırladı demek hoş bir durum değil tabii ki. Ben de sesimi çıkarmadım. Sonra Fazlı ekmek kırıntılarını toplama seansını normalde yaptığımızdan daha erken yaptı yani. Normal ekmekler...
Yine suçlu ben oldum.
Kardeşim ben ona göre ayarlayacaktım, toparlayacaktım orayı. Sen hızlıca elini atınca ben de bir şey diyemedim. Yani o an diyemedim Fazlı sen benim tükürdüğümü yedin diye. Yani hoş olmazdı o zaman.
Maalesef öyle bir şey oldu.
Bunu da Fazlı zaten 2 ay önce öğrendi. Şu an 12. sınıftayız.
Evet, olay 9'da yaşanıyor. Ben 3 yıl sonra öğreniyorum.
<laughs> Evet.
Bu da hiç hoş değil mesela. Ben bu hikayeyi 2 ay önce öğrendim. Adam 3 yıldır biliyor ve ben 3 yıldır bu olaydan habersiz yaşıyorum.
Olsun, vitamin.
Derviş'le yaşadığım şeyleri aslında daha fazla kişiyle yaşadım. Sadece Derviş'le olmadı bu. Birinin ağzından bir şey yeme durumu gibi iğrenç bir şey.
Evet.
Birçok kişiyle yaşadım ben bu iğrençliği.
Olsun. Yani yapacak bir şey yok.
Evet. Olsun olsun olsun. Ben bu adamlarla aynı yataklarda yatıyorum ya.
Öyle deme de yanlış anlaşıldı. Sırtımızı birbirimize dönüp yatıyoruz.
<laughs> Ben %55 biseksüel çıktım. Biz test yaptık. Biz geçen gün parkta otururken arkadaşlarla can sıkıntısından bir Onedio testi yaptık. Yani Onedio testinin olup olmadığına emin değilim ama bir test yapıldı. Yüzde kaç gayim diye. Ben %55 biseksüel, %11 gay çıktım. Geri kalan da heteroyum. %35 falan galiba heteroluk oranı.
O civarda.
Ama test çok kolay şeydi. Hani testte en yobaz cevapları verdin ya.
Hı hı.
Testte en yobaz cevapları verdiğin anda %100 hetero çıkıyorsun zaten. Yobaz cevap vermemen gerekiyor.
Elit olan gay oluyor yani.
Aynen. Hikaye tam olarak böyle.
Nasıl bir dünyada yaşıyoruz ya?
Tam olarak bizim sana uyguladığımız tarife.
O ne diyor ya, böyle şey mi olur? Bu arada ben videonun Ceyda Kasabalısıyım. Sen çok fark etmedin ama arada espri yaptım.
Ne yaptım?
O ne diyor ya, böyle şey mi olur ya?
<laughs> Ölüyordum lan. Espri yüzünden ölüyordum.
<laughs> Burayı kesersin, orayı direkt şakayı ben açıklama yaptığım kısmı almayalım çünkü sen direkt tepkini verirsin. Şimdi tepki ver.
Niye tepki vereyim ki?
Çünkü burayı keseceksin.
Niye keseyim ki?
Çünkü esprimi açıklamak hoş bir şey değil.
Esprini açıklaman hoş bir şey. Çünkü karşındaki kişinin zeka seviyesi senin esprini anlayabilecek kadar üst düzey değili gösterir.
Peki tamam.
Demek ki. Bak.
Öyleyse
<laughs> Aklıma Raşa Hav yok geliyor.
Yaşa.
Hayır Raşa. Raşa Hav yok.
Hacı gelsin de onu kesin şey yapalım. Anlatalım.
Onu biliyorlar zaten videoda.
Ne ara anlattın ya?
Geçen yaz ne yaptığını biliyorum videosu var ya.
Ben izledim. Aa evet, oradan kesitler vardı, evet tamam hatırladım şimdi.
Yani büyük ihtimalle yine...
Yanlış anlama, videolarımı izliyorum. Sadece B12 eksikliği.
Ya bırak ya. Bütün sene tamamen sayısal çalıştığı için hafızası birazcık sıkıntılı şu an.
Aynen, sınavdan sonra beynimi masaya bırakıp geldim. O yüzden arkadaşlar şu an bebek gibi bir çocuğum, yeni bir hayata başladım. Olabilir böyle şeyler.
Taliplerini bekliyor Feramuz Bey.
Evet. 18 yaşındayım, yakışıklıyım. <laughs> Ay.
Abone sayımı yükselttim.
Nasıl? Bot bas.
Hayır.
Nasıl hayır?
41, 42 idi. Biri çıkmış 41'e düşmüş. Sonra işte geçen doğum gününde...
41 kere maşallah dedin, yükseldi değil mi?
Hayır. Ya sen niye böyle espriler yapıyorsun ki?
<laughs>
Sonra iki kişi vardı doğum gününde abone olmayan. Onlara da abone yaptırdım. 43 oldu.
Nice.
Böyle girdiğim her ortamda insanları tek tek abone edersem yakında 100 abone olacağız. 100 aboneye özel videoda çekerim büyük ihtimalle.
Kesinlikle. Sonra bir patlayıp 1000 abone olacağız.
Sanmıyorum.
Olacağız artık ikimizin kanalı.
<laughs> Ne?
<laughs> Ne?
Kanalda ufak bir yapılandırmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Yani ben katılıyorsam benim bir kanalda hissemin olması lazım.
Kanalda bir hisse. Sen şu anda her kanala herkes konuk geliyor. Sen şu anda kanala konuğusun.
Şimdi herkesin prensipleri farklı. Şimdi ben sözleşmeyi hazırladım çantamın içinde. <laughs> Birazdan getireceğim.
Ben sana videonun sonuna şey koyacağım. Kanalını koyacağım işte. Daha işte az önce iyi koydum falan.
Evet. Evet.
Evet.
Kapatın lan beni.
Ya al işte oradan.
Utandı çocuk ya. Ay. Biraz da geometri arkadaşlar. Bu düzgün dört yüzlü, her yüzün eşkenar üçgenden oluşan bir katı cisim, geometrik cisim arkadaşlar. Yani bunu eğer 12. sınıfa geçtiyseniz öğrenmişsinizdir. Daha küçükseniz de öğrenmeyin <laughs> arkadaşlar. Aynen bu şekilde yapıyorsunuz ve kurtuluyorsunuz. Matematik güzel. Seviyorum ben matematiği. Fazlının pek arası iyi değil.
Ben en son 2 artı 2 eşittir 5'te bıraktım.
O güzel. Severiz.
Bence de. Gayet makul. O neydi öyle ya? 12. sınıfta işte fonksiyonlardır, türevdir, odur budur.
Fonksiyonlar 10. sınıfta.
10. sınıfta ben 12'de de fonksiyonlarla boğuşuyordum.
Hı. Yani gerekiyor ama fonksiyonların temeli 10. sınıfta. Haberin olsun yani.
Ben 10. sınıfın ikinci döneminde karantinaya girdikten sonra komple saldım biliyor musunuz? Mesela 11. sınıf benim tamamen oryantiring maceralarımla dolu. Okul hayatımla ilgili en ufak bir şey yok.
O zaman video çekmeye başlasaydık var ya.
Bu arada cidden biz 11. sınıftayken video çekmeye başlamış olsaydık büyük ihtimalle çok feci videolar çıkardı. Oryantiring hayatıyla ilgili başladık, bir sürü yere gittik.
O Alanya videosu çekerdik. Of, çok iyi.
Bir hafta Alanya'da kaldık mesela, ben paragliding yaptım. Paragliding videolarım var benim.
Koyarsın.
Evet, buraya eklerim. Hemen hemen hop geçtik.
Geri geldik.
Evet, siz şu anda paragliding videosunu izlediniz.
Evet.
Hoşunuza gittiyse hoşunuza gitmiştir.
Arkadaşlar paragliding yapalı 2 sene oluyor.
Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Fazlı yapalı. Ben hala video izlemedim. O zamanlar aramız biraz bozuktu. Tartışmıştık her zamanki biz.
Evet, sürekli 2 ayda bir mutlaka tartışırız.
Evet, kesin ya. Şey böyle. Öğün olarak atıştırırız arada. Yani ben de o videoyu sizinle birlikte izleyeceğim o videoyu izlerken. Evet, video izlemeyi unutmayın. Beğenin bir de.
Yalnız o video yaklaşık 6 dakika falan, ben o videonun tamamını koymayacağım. Bir de öyle bir şey var.
Ya koy bir kesitini, bacaklarını böyle çektiğin oraları.
Aynen. Ya bana bacaklarımı ayırttırdı adam ve hani havadayım, tamam mı? Hayatım o adamın ellerinde. Bacaklarını ayır, fotoğraf çekeceğim diyor. Abi ayırmam mı diyeceğim. Bacaklarımı ayırmak zorundayım ben orada yani.
Kesinlikle.
Sonra bunlar bana dedi ki sen niye bacaklarını ayırıyorsun havada? Neyi ima ediyorsun falan.
Ben öyle bir şey demedim. Ben öyle bir şey demedim. Çünkü biz seninle konuşmuyorduk o zaman. Ben öyle bir yorum yapmam.
Bunun üstüne hacılar falan dedi işte, sen de. Olayların üstüne bayağı sonra.
Hacı'ya baksana. Hacı'ya bak, gelmiyor bile.
O fotoğrafların altına yorum yapmıştınız. Yorumlar hala duruyor. Bak buraya da SS şeklinde o yorumları koyacağım ya. Kurgularımı da kendim yapıyorum. Kurgularken şey çıkacak.
Fakirliğin gözü kör olsun be.
Ve fakirliğin gerçekten gözü kör olsun. Normalde kurgu dediğimiz şey bilgisayar programlarından yapılan bir şey. Ben bilgisayar programlarındaki kurgulara para veremediğim için sadece videoların belirli kısımlarını bilgisayar kurgusunda, geri kalan kısımlarını telefon kurgusunda hallediyorum.
Hallederiz. Arkadaşlar abone olacaksa ama abonelerin artacak. Ondan sonra para kazanmaya başlayacaksın.
İşte ondan sonra da yeni bir kurgu programı ne gideceğim. Bakın yine oradan kazandığım parayı oraya harcayacağım. Hani hiçbir şekilde benim kazancım olmuyor. Kedi
Kedi. Vay be.
kuyruğuna dokunulmasını niye sevmiyor ki?
Bilmiyorum. Sen kuyruğuna dokunmasını seviyor musun?
Benim kuyruğum yok ki.
İşte. Hiç sevmediğin için aldırmışsın sen.
Bu hikayede.
Bu çocuk şaka yaptıkça intihar etmek istiyorum.
Yapma öyle şeyler, günah. Fazla 5 kızla birlikte konuşuyor.
5 kızla birlikte dün gördüğün 4 kızla aynı anda yattım.
Anlattım dün gece gördüğün dört kızla aynı anda yattım.
Gece gördüğün 4 kızla aynı anda yattım.
Yeter.
Ne oldu şimdi?
Şunu tamamlamaya çalışıyorum da gitgide batırıyorum ya.
Aa, sarıyı yapmış.
Kolay o da iki tane yüzünü yapmak sıkıntı.
Olsun.
Ne yapayım ben bu inatçı.
Burada da bir tane kalmış. Burada 3 tane kalmış.
Ben tek yüzlü adamım.
Burada da 2 tane kalmış.
Ya birini yaparken birini bozan onların kuralları falan vardır da.
Ben gayet aslında neyim biliyor musun? Bunları böyle tutuyorum, böyle parçalıyorum.
Yapma, bizim değil.
Sonra evet, o yüzden yapmıyorum zaten. Sonra itinayla tek tek yerlerine rengine göre takıyorum. Gayet hazır bir şekilde geri bana geliyor.
Tertemiz.
Olması gereken bu. Ne öyle matematik, zeka küpü. Asıl zeka benim yaptığım.
Evet.
Düz mantık.
Şimdi ben de bu fotoğraf çekeceğim çünkü yağmur damlacıkları oje.
Sonra gay deyince niye gay diyorsun oluyor.
Değil mi?
<laughs> Woman.
Because why not? Beni çıldırtmayın.
Beni konuşturtmayın.
Beni konuşturmayın. Tamam.
Evet, görev geldi. Biz gidiyoruz.
Evet. Emir büyük.
Bu videonun devamına farklı yerlerde devam edeceksiniz.
Kesinlikle. Dur ben yapacağım kapanışı.
Hayır ya.
Evet.
İşte ondan sonra yavşan biri çıktı. Dedi ki yerleşik hayata geçelim. Oldu paşam. Tabi bunu dinlediler. Haliyle bunu dinleyince de yerleşik hayata geçmiş bulunduk. Hiç hoş şeyler olmadı ama işin sonunda biz yerleşik hayata geçtiğimiz için tekrar konar göçer o dağ ortamına, o efsane manzaralı hayatımıza da geri dönemedik. Haliyle bu tip şeyler yaşandı. Keşke yaşanmasaydı ama maalesef geri alamıyoruz. Bu kadar. Videonun sonunu çekmeye geldim. Eğer bunun gibi daha fazla içerik isterseniz yorumlar kısmından bunu bana belirtebilirsiniz. Like atarak bu videoyu ne kadar çok beğendiğinizi bana gösterebilirsiniz. Abone olarak yaptığım işe katkı sağlayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi davranın.